Evet, herkese merhaba tekrar. Çok garip şeyler oluyor. Yani salgın dönemiyle ilgili hakikaten çok garip şeyler oluyor. Yani komplo teorisi deniyordu geçmişte birçok şeye ama bunların hepsinin gerçekleştiğini gördük açıkçası yani. Gerçeğe döndüğünü görünce çok komplo teorisi denen şeyin aslında öngörüler olduğunu, planlanan şeyler olduğunu fark ediyorsunuz. Bu da insanı belki biraz korkutuyor olabilir. Ancak tabii ki burada bizim aslında soğukkanlı olmamız lazım. Tabii bir salgın var, bir virüs var. Tabii virüsten birkaç yıl önce işte Bill Gates'in çeşitli açıklamaları var. Bir TEDx konuşmasıydı. Diyor ki nükleer silahlar artık kullanmayacak. Artık yeni çağda yeni silahın virüs olduğunu söylüyor. Yani bir saldırı aracı, bir biyolojik silah olarak virüslerin kullanılacağından bahsediyor. Çok ilginç bir şey. Bu konuşmanın ardından 3-5 yıl sonra da biz bunları yaşıyoruz. Tabii tesadüf diye bir şey yoktur. Sonra Wuhan'daki işte o laboratuvarın varlığını tabii öğreniyoruz. Tabii hayatı kurgularken, geleceği düşünürken, bazı öngörüler oluştururken bu planların farkında olmak da açıkçası gerekiyor. Artık hiçbirimizin hayatı normal değil. Salgın ekseninde düşünürsek özellikle hepimizin tabii hayatları değişti. Açıkçası değişmeye de devam ediyor. Devletler olarak da belki bunu böyle düşünmek gerekir. Tabii bu konunun tabii uzmanları var. Ben daha çok tabii eğitimci kimliğimle bazı şeyleri tabii değerlendireceğim. Şimdi ilk zamanlarda tabii çok daha yoğun olarak işte bilim kurulu üyeleri çıkıyordu. Televizyonda belki görüyoruz. Hala da zaten konuşuluyor. Konuşulmaya devam ediyor açıkçası. Şimdi ilginç olan şuydu bir tane, şimdi ben bunun üzerinde çok fazla düşünmüyordum açıkçası. Ama bir tane seyirciden bir soru geldi bilim kurulu üyesine. İşte acaba bu işte virüs Hani insan eliyle üretilmiş olabilir mi gibisinden bir sual geldi. Bu iddia soruldu ve çok tuhaf bir şekilde bunun böyle olamayacağı, yani bunun mümkün olmadığını yani kendisi belirtti. Şimdi bunu ben duyunca açıkçası çok daha ilginç buldum yani bunu, çünkü bunu biz okul kitabında görüyoruz yani. Bunun böyle olmadığını. Bakın ben size bir şey göstereceğim şimdi. Çok ilginç bir şey. Şöyle bakın ben size göstereyim.
Deniyor ki insan eliyle bunu yapmak mümkün değil. Bakın ben şimdi size göstereceğim. Böyle bir sayfa 57'ni açarsak, bakın bu 12. sınıf biyoloji kitabı, liselerde, Anadolu liselerinde özellikle kullanılan, derste kullanılan arkadaşlar. Milli Eğitim'in kitabı bakın bu. Bakın buradaki cümleye çok dikkat edin. Bakın ne diyor bakın. Modern biyoteknolojik çalışmalarla tıbbi uygulamalarda bazı hastalıkların tedavisinde kullanılmak üzere uygun özelliklere sahip çeşitli virüsler de üretilmiştir diyor bak. Üretilebilir diyor yani.
Şimdi tedavi için üretilebiliyorsa bilim kurulu üyesi bunun böyle olmadığını söylediğinde tabii insanın kafasında çok çeşitli soru işaretleri oluşuyor. Birçoğumuz tabii gördük paylaşımları, işte bir virüs çıkıyor o laboratuvardan, işte bir pazarda yayılıyor, bir hayvan pazarında. Ve oradan tüm dünyaya da hızlı bir şekilde, ki o da büyük bir soru işareti açık konuşmak gerekiyorsa, bir anda yayılıyor. Bugünkü teknolojiyle siz, şimdi şöyle bir şey de akla geliyor yani, siz uçakların uçuşunu durduramaz mısınız? Veya işte karantina, bu sonuçta insandan insana taşınan bir şey. Bu havayı üfleyip de havaya rüzgar yoluyla ülkeden ülkeye dolaşacak bir şey değil ki bu. Yani işin bu tarafı var. Bunu anlamak da lazım açıkçası. İlk zamanlarda İtalya Savunma Bakanı çıktı ve dedi ki artık bu tabii İtalya'da çok daha fazla hissedilmişti. Hatırlarsınız belki işte İran'da ve İtalya'da bir anda çıktı tabii. Nasıl bir şeyse. Bir anda orada böyle birden ayyuka çıktı. Salgın bir anda böyle hızlı bir şekilde yayılmaya başladı bu iki ülkede.
İtalya Savunma Bakanı da işte bir gece bir drone saldırısı olduğundan bahsediyor. Yani çok ilginç bir şekilde. Sonra adam gitti, adamı görmedik bir daha. Adam yok ortada. Üstü kapandı. Ne olduğu belli değil yani. Şimdi bazı video oyunları var. Geçmişe dönük olarak inceliyorum bazen. Nedir ne değildir diye bakıyoruz. Oynanan, işte kurgulanan şeylere bakıyoruz. Resmen şöyle söylüyor, işte bir drone düşmüş diyor bir mahalleye ve oradan virüs yayılmış diye. Hatta oyun ismini de vereyim. Tom Clancy's Division diye bir oyun. Açıp bakıyorsunuz. Bu var. Hem de 8-10 sene öncesinin oyunu. 8-10 sene önce öğretilmiş. Yani 2013'lerde 14'lerde mi öğretilen bir oyun mesela bu. 5-6 sene neyse. Yani <clears throat> dolayısıyla bir öngörü var, bir kurgu var, kurgulanan şeyler var. Ve süreç böyle devam ediyor. Bir de bunun tabii üstüne ekonomistler ekonomik çöküşten bahsediyorlar. Ekonomik düzenin değişmesi gerektiğinden, karşılıksız bir para basıldığından, kim trilyonlarca dolardan bahsediyor burada, Amerika'nın başı çektiği, ekonomik sistem çökeceği, yeni bir belki para politikası, işte blockchain, dijital işte çağ kurgusu ki ben kitabımda bunları da sık sık ele aldım. Çünkü şöyle bir şey, siz geleceği öngöremeden, gelecekle ilgili düşünmeden hayatınıza sağlıklı yol alamazsınız. Uygun hedef veya alanı belirleyemezsiniz. Şimdi herkes sağlık bölümlerini yazıyor. Hani genç nesilden bahsediyorum. Yani meslek seçimiyle alakalı, üniversite seçimiyle alakalı. Neden? Çünkü görüyorlar ki bu işte mutantı bitmiyor. Ne mutantı bitiyor, ne aşısı bitiyor. Yüzlerce belki aşı çıkacak. Her ülke tabii aşı üretmeye çalışıyor. Aşı en etkili yol gibi görünüyor. Yani şimdilik. Hani aşı çok fazla söyleniyor. Hani o var. Ancak işte bir soru işareti de şu. Koruyucu sağlık önlemi noktasında çok fazla bir şey görmüyoruz mesela. Bu neden diye insan soruyor. Yani beslenme düzeni, bağışıklık sisteminin güçlenmesi. Şimdi mesela şunu ben çok fazla görmüyorum ya da bağışlayın, yani belki ben görmedim, o da olabilir. Yorumlarda bunu da bize yazın, belirtin.
Şimdi bir kişi çok hafif atlatıyorken ya da belki hiç farkına varmadan atlatıyor. Tabii genetik yapı burada var. Şimdi benim tabii alanım da biyoloji olunca az çok biliyoruz. Şimdi bu adam acaba D vitamini mi fazla aldı? Yeteri miktarda D vitamini aldı da mı bu virüsü savuşturdu, işte akciğerlere bağlanmadan bu virüsü bertaraf etmiş oldu. Yani bunlar mesela açıklanmıyor. O kişinin ölçtünüz mü mesela, analizi yapmış olmanız lazım. Açıkçası. Yani D vitamini burada çok etkili miydi? Hani bunların mesela sorulması lazım, söylenmesi lazım, belirtilmesi lazım. Bunların kamuoyuyla açıkçası paylaşılması lazım. İşte paylaşılmayınca tabii ki kafalarda çok yoğun soru işaretleri olur. Tabii bunlar olurken elbette bir de devletler arasındaki sürtüşmeler, çeşitli olaylardan sonra birden böyle mutant fırlaması da, ki mutant tabii mutasyon olacak tabii, bir virüs sürekli mutasyona uğrar. Bu doğrudur. Ancak bir kafa karıştıran şey de şu. Evrimsel olarak baktığımız zaman bir virüs mutasyona uğradığında bunun baktığımız zaman konağını böyle daha hızlı öldürecek şekilde olmasını açıkçası pek beklemeyiz. Ama ne hikmetse tabii daha hızlı belki yayılacak hale gelebilir ama çok böyle ölümcül olarak böyle bir hale gelmesi doğal seçilim olarak bakarsak bana çok mantıklı gelmiyor. Tabii bu işin uzmanları vardır. Yanlışsak belki yanlışsın desinler. Ama insandan insana, insanı öldürse bu virüs bu kadar hızlı yayılamaz. Yani doğal seçilim değil de sanki burada bir yapay seçilim varmış diye insan düşünüyor. Yani şöyle bir sürtüşme oluyor. Pat bir bakıyorsunuz İngiltere'de mutasyon, mutant çıkıyor, fırlıyor bir anda. Hep de ayın 19'unda. İşte 2021 yılı işte 21 Haziran'da bazı açıklamalar yapılacak deniyor mesela. Bir bakıyorsunuz Çin'le Hindistan arasında bir sürtüşme var. İki devlet arasında sınır hattında çatışma. 3 gün sonra Hindistan'da mutant çıktı. Hint mutantı ve bir anda da yayılıyor ne hikmetse. Şimdi bunların tabii üst üste koyduğumuz zaman çok ciddi soru işaretleri insanda oluşuyor. Yapabileceğimiz en önemli şey Sağlıklı beslenmek, morali üst seviyede tutmak. Çünkü şöyle bir şey, ruh hali insanın bozulduğu zaman bağışıklık sistemi de ciddi anlamda çöker. Bunu tabii engelleyebilmek lazım. Bunu önüne geçebilmek lazım. İşte burada da monotonluğu kırmak önemli. Burada monotonluğu kırabilmek gerekiyor. Yani evlerimizden çıkamıyoruz. Malum sebeplerden dolayı. Ama çıkabiliyor olduğumuzda yeşil alanlara, doğaya, toprağa koşmak gerekiyor. İnsanlığın özünde sosyalleşme vardır. Bu sosyalleşmeyi siz engelleyemezsiniz. Bakın dijital çağ insanoğluna yarayan bir şey değil. Özünde toprak vardır insanoğlunun. Siz topraktan alırsanız işte bu işte ne bileyim şimdi topraktan gelen doğal hayvanatı tüketiyoruz, bitkiyi tüketiyoruz. Siz bunları bırakıp işte tozu tüketin. İşte yapay sentetik bilim kurgudaki gibi, o jetgillerdeki gibi işte çizgi film vardır, hatırlayanlar belki biliyorlardır. Şimdi böyle bir şey yok. Sentetik bir biyoloji, sentetik bir doğayla insanoğluna fayda sağlanamaz. Böyle bir şey söz konusu değil. İşte bu yüzden doğala yönelmek gerekiyor. Psikolojik anlamda da kesinlikle monotonluğu kırmak gerekiyor. Bu bir sınav. Yani hayat bir sınav. Yani bu sınava hazırlanmak da bir sanat. Yani bu sanatı iyi kavramak gerekiyor. Bu sanatı iyi uygulamak gerekiyor. Doğru adımlar atmak gerekiyor. Moralinizi hakikaten yüksek tutmaya çalışın. Bunun yol ve yöntemlerini dediğim gibi bazılarını kitabımızda verdik. Elimizden geldiği kadar insanlıkta paylaşmaya çalıştık. Bunun tabi detayı da var. Ama bu hepimizin kendi yolculuğudur. Yani kişisel bir yolculuk bu. Herkes bu yolda, bu yolculukta kendisiyle baş başa kalmalı, düşünmeli, doğru olan adımları tabii yine uygulamalı. Eminim ki el birliğiyle bu salgın zaten bitecek.
Bir şeyler tabii değişecek gibi görünüyor. İşte ekonomik anlamda ve belki yönetimsel anlamda, her anlamda olduğu söyleniyor. İşte bir dijital çağ kurgusu var ki ben yapay zeka çağı diyorum buna. Bir şeyler planlanıyor. O belli yani, açık. Dolayısıyla biz de kişisel olarak önlem alıp buna uygun olarak hareket etmemiz gerekiyor. Kendimizi, kendi ailemizi tabii korumamız demek. Aslında toplumu korumamız demek. Toplumu hayatta ve ayakta tutmamız demek. Dolayısıyla işte et tüketimi, iyi beslenmek, sağlıklı beslenmek bu dönemde gerçekten çok önemli. Merkezde sağlık olmalı yani. Açıkçası. Psikolojik sağlık da burada çok önemli. Güzel, mutlu günler diliyorum sevgili dostlar. İnşallah ara ara bu tür videolarımıza devam edeceğiz. Sağlıkla kalın inşallah. Hoşça kalın.